Bir Barbie tatile gelince ne yapar? Süslenir, püslenir, gezer. Ben niye burada oturuyorum? Ben Barbie değil miyim? Şimdi kesinlikle e, saçıma bundan süreyim birazcık. Bir fıs sadece e, bundan süreyim şu şekilde. Oh. Oo, çok güzel oldu. Oh. Şimdi de bundan opsi alırım onu. Şöyle yeter bu kadar. Umarım gezerken Barbie, ay Barbie ile diyorum, Wednesday ile karşılaşmam. Çünkü o sadece siyah şeylerle geziniyor. Bir de onun abisi var ya, o da çok kötü bana ya. Uf, İkisi de bana karşı çıkıyor. Ben tek kişi nasıl onlara karşı çıkacağım? Neyse. Burada ne eşyalarım var? Burada ne kadar varmış? Bu kadar makyaj malzemesi mi var bende? Şöyle açayım. Aa, açmak yerine kapatıyorum sanma yol. Aa, bir de dökülürmüş. Vallahi ağlarım ha. Hmm, ne sürsem kendime. Hmm, vazgeçtim ya da allık sürmeyeceğim. Şu tacımı şuradan bakarak takayım. Oo, çok güzel oldum değil mi? Yorumlara yazın. Of, kim vuruyor buraya? Wednesday?
Ne var Barbie?
Burası benim otelim, benim evim. Git buradan.
Ne, nasıl gidebilirim? Burası balkon canım.
Oradan atla git o zaman.
Konuşma Barbie ya. Asıl burası benim odam.
Hayır, benim odam ya. Çık.
Çıkmıyorum.
Öyle mi?
Öyle. Ne oldu, beğenemedin mi?
Öyle mi?
Ya niye bağırıyorsun Barbie? Ben sağır mıyım?
Hmm, senin renkler alerjin yok muydu?
Yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum işte. Beğenemedin mi?
Kırmızı mı giyindin? Ahahaha.
Aa, ya ne alakası sahte ya?
Sahte, sahte.
Renkten alerjim olduğunu biliyorum ve bunu aşmaya çalışıyorum canım.
Ayol o zaman neden kaşınıyorsun?
Sana ne? Senin yanında kaşınmıyorum ben.
Ayrıca sen tatile gelmemişsin, hiç bronzlaşmamışsın. Bak ben çöp gibi oldum.
Ben de bronzlaşmamışım. Buraya gel. Bak aynı.
Bana güneş vuruyor.
Allah asıl bana güneş vuruyor.
Bak.
Bak. Ay bir susmadım, bıktım senden ya. Gidiyorum, al evini de başına çal, tamam mı? Ne yapıyorsan yap.
Uf, bıkmıştım zaten. Ben de gidiyorum gezmelere.
Aa, çekil ben gideceğim.
Ne ettiriyorsun be? Düş oğlum yere. Bu elbise kaç bin lira biliyor musun sen?
Ay bıktım şu Barbie'den be. Aa dır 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 dır. Susmuyor ya. Üf.
Ay ay tatilde bile huzur yok. Tatilde bile Wednesday ile karşılaşıyorum ya. Of, renkli renkli hayat geçiremeyecek miyim ben bu Wednesday'in yüzünden? Oo, Wednesday gidiyor, takip edeyim bari.
Oh be, deniz, kum, güneş, tatilin keyfini çıkarmak çok iyi be. Of. Allah'tan başımda Barbie Wednesday yok. Bir de onlarla uğraşamam ya. Ne kadar güzel tatil ya, kafa dinliyorum. Ha.
Aa, ne oluyor?
Allah. Ha. Merhaba.
Kız senin burada ne işin var ya? Bu Barbie de hem beni istemiyorum diyor hem peşimde dolanıyor Allah'ım ya.
Barbie sen de mi buradasın ya?
Gitti.
Aa, Barbie? Ne oluyor?
Ne oldu? Eee, evet, yürüyordum böyle.
Kız bunlar niye böyle <laughs> yapıp gittiler, bize hava attılar? Ne oldu?
Ne bileyim ben ya. Gıcık ben otelde orada süsleniyordum.
Wednesday ile abisi.
Geldi benim yanıma Wednesday. Sonra dedi ki burası benim otelim dedi.
Neyse gel gel biz de seninle ikimiz takılalım. Yürü yürü.
Gel yemeğe gidelim aşko.
Yemeğe mi gidelim? Acıktın mı?
Acıktım tabii ki de aşko.
Aa, aa, bu kaydıraklardan kaymayı düşünüyor musun Barbie?
Yüzmeyi biliyorum ama kaymayacağım.
Kaymayacak mısın? Neyse yürü hadi o zaman.
Kapalı zaten.
Evet değil mi? Akşam oldu, kapandı. Yarın artık. Hadi gel.
Bu ne be, çocuk bağırıyor gibi ses geliyor buradan.
Ay doğru diyorsun. Buradan çok ses geliyor. Yürü yürü. Bu şunun arkasından gidelim.
Şuradan gidelim.
Ha ne yapıyorlar? Orada duruyorlar. Yürü kız. Gitmiyorlar da bak.
Ya Paksi, ben bu küçük velet e, neydi bunun adı ya?
Efendim. Barbie, Barbie.
Ha, Barbie'den kaçıyorum kaçıyorum. Bana diyor ki ben seni istemiyorum diyor. Hem benim peşimde dolanıyor.
Ha?
Anlamadım ki ne istiyor benden. Neyse.
Ben de onu hiç sevmiyorum ya.
Uf, kaçıyorum ben ona.
Hep pembe pembe.
Umarım daha peşime gelmez.
Umarım gelmez de görmeyiz ya.
Aa, Wednesday.
Barbie'nin annesi misiniz?
Yo, Barbie'nin annesi değilim ben. Arkadaşıyım değil mi Barbie?
Çok benziyorsunuz.
Kolumu niye çekiyorsun?
Renk, renkleriniz.
Ha evet bak pembiş pembişiz. Ee, böyle benim e, altım üstüm beyaz. Barbie'nin arkadaşıyım ben.
He, uyumlu giymişsiniz, fark ettim.
Gidelim mi biz?
Benim adım, benim adım e, şey.
Neydi ya? Ee, neydi ben? Ay.
Neyse vazgeçtim.
<laughs> Adını unut. İnanın.
Enit, Enit, Enit.
Enit diyecektim de karar veremedim. Renkliyim ya. Evet Enit olsun.
Kendi adını şu an koydu.
Evet.
İnanılır gibi değil kanka.
Ben hiç sevmedim bunları ya.
Hadi abi yürü gidelim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi kanka?
Bence de gidelim.
Bunun renk, renkleri alerjisi yok muydu? Baksana kırmızı girmiş.
Bence de senin renklere alerjin yok muydu?
Alerjimi aşmaya çalışıyorum. Beğenmediniz mi?
Ha bence güzel olmuş ha.
Peki, sağ ol.
Paksi'nin Paksi'nin altında da gri var.
Teşekkür ederim.
Ama siyah da var şortunda.
Evet, siyah da var. Ne oldu?
Ama gri de var, gri.
Neyse hadi gidin gidin gidin.
Tam Barbie sus.
Hadi gidelim.
Wednesday. Lan Wednesday nerede? Aa, Wednesday. Wednesday.
Aa Barbie.
Efendim?
Duydun mu sesi?
Duydum. Evet, Wednesday diye bağırıyor biri ya.
Taksi.
Taksi mi?
Niye bağırıyor kız?
Bilmem, bakalım mı?
Hadi gel bakalım, yürü dön geri. Aa, taksi ne oldu?
Ya şey, Wednesday yok.
Nasıl yok?
Bildiğin Wednesday yok.
Nereye gitti ya?
Ne bileyim, daha demin buradaydı, şimdi yok.
Allah Allah. Ne oldu kız? Ne düşündün? Kötü kötü baktın gene.
<laughs> Kaşımı kaldırdım.
Barbie. Evet gördüm.
Nerede olabilir ki o? Anca siyah yerlere gitmiştir zaten.
Niye böyle konuşuyor?
Kırmızıya da gitmiş olabilir.
Kırmızıya gitmiş olur, evet. Ne yapacağız?
Yürüyün arayalım o zaman.
Hadi yürü.
Ama şurada da kırmızı var.
Hadi bakalım, arayalım.
Nerede?
Kaykayda. Gördün mü?
Oraya gidemez ya, korkudan altına yapar.
Yürüyün yürüyün koşun arayalım. Çabuk çabuk. Ama böyle aranmaz ki mıy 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 mıy.
E nasıl arayacağız?
Yürüyün.
Ya Barbie.
Efendim?
Nereye gitti ki bu Wednesday?
Ne bileyim, burası renkli renkli, buradan iğrenir yani.
Biraz düzgün konuşsana.
Sana ne?
Allah Allah. Bak Barbie, sen aramam ha. Tek başıma ararım.
Git al o zaman, ben yamağa giderim.
Zaten seni sevmiyorum pek. Bak gidiyor ya. Wednesday.
Sanki Wednesday'i ben kaybettim, bir de ben kaybetmişim gibi bana soruyor ya. Aman gitsin orası, zaten gıcık oluyorum. Gıcık bir de benim otelime geldi. Neyse ben gideyim de yemeğe. Hı, ojelerimi sürmeyi unutmuşum ayol. Pembe pembe oje sürseydim keşke.
Ya Wednesday galiba bana oyun yapıyor. Zaten karnım acıktı. En iyisi ben gideyim yemeği de sonra ararım. Zaten illaki bir yerden çıkar gibi.
Ay Barbie. Kız pastırma şöleni var bugün. İyi ki geldik, değil mi?
Ama ben almayacağım.
Neden?
Yok.
Çok güzel görünüyor. Bak resmen şov yapmışlar. Değil mi? Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, Wednesday ve Paxi nerede?
Ne bileyim ben. Ben onları bıraktım geldim buraya.
İyi yapmışsın. Neyse gel biz karnımızı doyuralım. Hadi gel bir şeyler alalım.
Gel.
Ee, ne yiyeceksin? Tabak alalım gel.
Gel bakalım.
Ay gördün mü? Wednesday. Aman ne Wednesday kız. Aklım Wednesday'de kaldı Barbie. Ne güzel doğuruyor değil mi?
Hmm.
Evet. Neyse yürü hadi yürü. Çok kalabalık adamı.
Bir geçemedik şuradan.
Adım atamıyorum ki. Çok kalabalık. Yürü.
Ee, şey Barbie'ciğim, bak burada peynirler var. Gerçi peynir sabah yenir. Gel bu tarafa bak, gel gel bak mezeler var, gel.
Abi götürmedin beni.
E, meze alsaydık biraz.
Ve ben de yemiyorum.
Ne yiyeceksin? Yürü o zaman.
Ben buradan bir şey almayacağım.
Arkadaşlar şunlar yenmez mi ya? Bu Barbie de hiçbir şey beğenmiyor.
Beğenmiyorum abi, beğenmiyorum yani.
<gasps> Tamam ben kendim alırım bunlardan. Yürü bakalım. Ay Barbie bana bak kız. Pide mi yiyeceksin gene? yedi yirmi dört pide yiyorsun. Bu nedir? Yürü al hadi. Ay hiç ağzın tadı yok yemin ederim. İnsan şuraya gelmişken her şeyi yer.
Uyuyorum ben, sağır değilim.
İyi hadi al. Pide al bari, ne yapayım. Oo! Barbie, aferin sağlıklı şeyler almışsın.
Evet.
Ay bak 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 arkadaşlar, bir sürü sağlıklı bir şey almış. Aferin sana.
Hmm.
Paksi, Paksi de yiyor. İyi o zaman hadi yine afiyet olsun. Sonra da gidelim Wednesday'i arayalım bulalım, tamam mı?
Buraya geldik, bu benziyi aramıyor muydu?
Evet, Wednesday'i arıyordu, peşimize takılmış gelmiş. Değil mi? Neyse sen yemeğini ye de bakalım. Herhalde hiç umurunda değil. Ya ay senin adın neydi ya? Adını unuttum.
Hmm. Taksi, Hamagi.
<laughs>
Taksi.
Taksi, Hamagi.
Paksi. Bak, bak bu senden daha iyi biliyor adını.
Taksi.
Paksi. <laughs> Paksi.
Hamagi. Ha.
Hadi artık şu Wednesday'i bulalım. Sen nasıl bir abisin ya?
Ya ben bulamıyorum, ne yapayım?
Ne demek bulamıyorum ya? Tatile geldik, Wednesday'i kaybettik. Yürü Barbie'ciğim. Hadi biraz hızlı hızlı yürüyün. Koşun diyorum. <laughs> Ya bu ne yapıyor ya?
Ya bir şey diyeceğim. Wednesday kesin bir yerden çıkar zaten.
E çıkacak tabii ki ama yani nereye gitti bulmamız lazım. Hadi biraz hızlı.
Ah!
Ne?
Bir dakika. Ya suydaysa, denizdeyse?
Denizde mi? Bu saatte. Bu saatte deniz yasak. Yürü koş. Koş koş. Ay yürümüyorlar, çıldıracağım. Ha bak bak. Bak Barbie senden daha iyi koştu gidiyor, görüyor musun? Bir de abi olacaksın.
Gitsin koşsun.
Gün batımı çok güzel.
Yürü Barbie'ciğim hadi canım.
Ay makyajlarım uçtu.
<laughs> Hareketlere bak. Barbie olmak da zor. Değil mi?
<laughs> Ne diyor?
Makyajları uçmuş.
Ha.
Ya Paksi misin? Nesin sen? Nasıl bir abisin? Niye telefona bakıyorsun ya?
Konumuna bakıyorum şimdi.
Konumuna bakıyorsun. Ya madem daha önce konumu vardı niye söylemedin? Değil mi?
Bakıyorum hemen.
Barbie'cığım.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Geceleri burada şeyler oluyor işte. Pembe pembe hayvanlar var ya.
Hınzır mı?
Hı hı.
Aa, sen bir tane görmüştün değil mi?
Evet gördüm. Ama pembe siyahtı.
Siyah görmüş. Yürüyün yürüyün.
Bir şey diyeceğim, konum gösteriyor.
Buldun mu konumunu? Gösteriyor mu?
Evet.
Orada, orada.
Ne- Nerede?
Bak halattan atıyor.
Hayır orada değil. Hayır orada değil.
Nerede?
Nerede?
Şu denizin ortasında bir yerde gösteriyor.
Ne?
Saçmalama.
Saçmalamıyorum.
Yürü geri dönelim. Belki hamakta mamaktadır. Doğru söylüyor.
Hadi bakalım o zaman.
Yürü koş.
Hadi.
Ha, bak gitti, aldı başını gitti Barbie. Barbie kız bekle kız. Ya koşsana, Paksi misin nesin hala mıy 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 mıy. Bak gitti, görüyor musun?
Haklısın misin nesin?
Orada.
Nerede?
Aa.
Yürü yürü koş. Ay Barbie doğru söylüyormuş, orada yatıyor.
Wednesday. Uyuyor.
Uyuyor mu?
Evet.
Kız Wednesday.
Ay. Ay ay.
Kız sen burada ne yapıyorsun?
Ee, yatıyorum. Yatıyorum yatıyorum uyuyorum.
Uyuyor.
Paksi haklıymışsın.
E, ne neymişim?
Haklıymışsın.
Niye?
E sen dedin ya bir yerdedir o diye.
Ya bir yerde olacak illa yani nereye gidecek başka? <laughs> Haklıyım tabii ki.
Kız biz sabahtan beri seni arıyoruz ya.
Sabahtan beri beni mi arıyorsunuz?
Evet.
Ee, aramasaydınız.
E ben dedim size aramayalım diye. Siz arayalım arayalım. Koş koş koş.
Neyse iyilik yaptık, kötülük bulduk. Bir daha seni aramayacağız.
Yani bana o kadar gıcık oluyorsunuz ama beni aramışsınız yani. Teşekkür ederim.
Aşk olsun, ben sana gıcık olmuyorum. Sana gıcık olan Barbie.
Yani sen de Barbie'nin arkadaşısın.
Hayır.
Hayır.
Ben herkesin arkadaşıyım.
Barbie'nin arkadaşı değil misin?
Ya Barbie'yi de seviyorum, Wednesday'i de seviyorum, seni de seviyorum. Ben herkesi seviyorum.
Ha.
Bütün takipçilerimizi de çok seviyorum. Hepsi bir tane.
Evet haklısın.
İyi ki varlar.
İyi ki varlar.
Evet, onları çok sevdiğim için... Ah konuşamadım arkadaşlar. Onları çok sevdiğim için kanalımıza abone olup like atıp e, yorum atarlar.
Evet, bir de bildirimleri açmayın.
Evet. Bin like gelirse Wednesday'i hamaktan atarım.
Yorum atanlar candır.
Hayır, hayır.
<laughs>
Bin like atarım.
Ah, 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 ah.
Hayır, hayır bak bak. Bak bak Barbie'ye bak.
Tamam tamam. Barbie velet.
Evet. E, bütün Zeynep'in Sarı'yı takipçileri candır.
Evet.
Wednesday'ciğim.
Can, abone olanlar can, olmayanlar cancık.
Evet.
<laughs>
<laughs> Cancık.
Hayır hayır cancık değil.
Şş, tamam şimdi şey varmış. Ne gösterisi vardı?
hmm, Mongolian.
O ne be?
Moğolistan böyle dans.
Moğolistan yemekler de öyleydi sanki.
Dansman. Meksika.
Meksika yemekleriydi aynen. Şey iyi Moğolistan şeyi varmış, gösterisi varmış.
Yes.
Gidelim de izleyelim hadi.
Hadi gidelim.
Hadi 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 yürü.
Eve gidelim.
Wednesday. Barbie ne evi, yürü gösteriye gidiyoruz.
Ya